Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Sadakallahul azim. Aziz dostlar, Oruç bizi nasıl eğitir başlığı altında konuşmalarımıza devam ediyoruz inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimuşşan'a bir ay ayırmış. Biz de Kur'an-ı Azimuşşan'a bugün üçüncü sohbetimizi ayırıyoruz inşallah. Bununla da Kur'an'la alakalı sohbetimizi tamamlayıp yolumuza devam edeceğiz biiznillah. Rabbimiz Celle Celaluhu okuduğum ayeti celilede buyuruyor ki biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik Allah korkusundan onu baş eğmiş, paramparça olmuş görürdün. Bu misalleri düşünsünler diye insanlara veriyoruz diyor kainatın sahibi. Kur'an'da ne vardı ki dağları parçalayacak? Bugün bir tır dolusu Kur'an-ı Azimuşşan'ı götürün, bir dağın üzerine indirin, o dağda herhangi bir değişiklik görmeyeceksiniz. Peki ne var Kur'an'da dağları parçalayacak olan? Eğer Kur'an-ı Azimuşşan onun hükümleri gerçekten iradeli bir varlık olarak dağa indirilmiş olsaydı, işte o zaman bu hale gelecekti. Dağa bize emredilen emredilseydi, onunla muhatap olsaydı, mükellef olsaydı, onunla Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu yasaklarla muhatap olup mükellef olsaydı, Allah'ın emirleri, yasakları karşısında, vahyi karşısında dağ dayanamayıp paramparça olacaktı diyor Allah Celle Celaluhu. Bunun için aziz kardeşlerim Ahzab 72'de biz bu emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik, onlar yüklenmekten kaçındı diyor. Dağların, yerin kaldıramadığı bir emaneti yüklenmişiz. Bunun sorumluluğunu bildiğimiz zaman Allah'ın izniyle aynı zamanda o emanetle ne kadar kıymetli bir varlık olduğumuz ortaya çıkıyor. Çünkü o emaneti yüklendiğimizden dolayı, vazifemizin ağırlığından dolayı Allah bütün bir kainatı adeta bize hizmetkar kılmış. Onun için insan bu manada yüklendiği emanetin ne demek olduğunu anlaması gerekmektedir. Allahu Teala bu kitabın gücünü anlatırken şöyle diyor. Öyle bir Kur'an ki bu Kur'an, eğer dağlar yürütülseydi, ölüler diriltilseydi, yer parçalansaydı yine bu Kur'an'la olacaktı diyor Allah Celle Celaluhu. Ölüler konuşturulsa, dağlar yürütülse, yer parçalansa işte bu Kur'an'la olacaktı diyor Allah Ra'd suresi 31. ayet-i celilede.
Kardeşlerim, Kur'an Hazreti Nuh'un gemisi gibidir. Ona binen kurtulur. O kaptansız da yüzer. İnsan yeryüzünde hiç bir tek Müslüman kalmasa, insanlar Kur'an'a sahip çıkmasalar bile Kur'an kendi başına hakikaten kendini savunmaya ve kendisine davet etmeye devam edecektir Allah'ın izniyle. Bu gemiye Kenanların binmemesi bizi çok üzmemeli. Kenanların bu gemide işi yok. Onun için çaba göstereceğiz, Hazreti Nuh gibi yalvaracağız ama gemiye binmediklerinde de kendimizi yıkıp parçalamayacağız. Biz Kur'an'dan öğreniyoruz Kur'an'ın bütün varlıklara hayat kaynağı olduğunu. Aynen Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibi o gemi hayat kaynağıydı, ona binen kurtuluyordu. Yine Kur'an'dan öğreniyoruz o geminin Cudi'ye oturduğunu. Bu Kur'an kendisine tabi olan bu Kur'an gemisine binenleri Cudi'ye yani zirvelere, yükseklere taşıyacaktır. Hazreti Ömer'den aktarılan bir rivayette Allah Resulü diyor ki, bu Kur'an amel edeni yükseltir, arkasına atanı ise alçaltır bu Kur'an. İşte bu manada Kur'an Hazreti Nuh'un gemisi gibidir. Kur'an asayı Musa'dır aleyhisselam. Musa aleyhisselatü vesselam'ın asası gibidir. Hem de kıyamete kadar Musa'larını bulduğunda o asa Firavunların tacını tahtını sallamaya devam edecektir. Kardeşlerim, Kur'an'ı mutlaka okumalıyız. Yüzünden de okumalıyız. Onun yüzünden okunması bile ibadettir. Ve yeryüzünde kendisiyle okumakla ibadet edilen tek kitaptır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hatta ona bakmak bile ibadettir. Sevabı var diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an'ı okurken kişiye amel işliyormuş gibi iyilik ve sevap yazılır. Allah Resulü her harfine 10 sevap diyor. Elif, La, Mim dediğinizde 30 sevap almış olursunuz diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ayşe annemiz ise diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kur'an'ı gereği gibi okuyan kişi itaatkar meleklerle beraberdir. Fakat Kur'an'ı kekeleyerek okuyana iki mükafat vardır. Biri okuduğunun mükafatı, iki kekelediği halde okumaya devam etmesinin mükafatıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı iyi okuyamadığı halde okuyanlara da böyle müjdeler veriyor. Onun için bu Kur'an'ın yüzünden okunması bile ibadettir ve biz bunu okumaya, yüzünden okumaya da devam edeceğiz inşallah. Öyle bir asır yaşıyoruz ki aziz kardeşlerim, sahabenin fitne olarak adlandırdığı bir dönemi biz şu anda içinde yaşar haldeyiz maalesef. Sahabe-i kiram şöyle işaret ediyordu meselelere. Kur'an'ın dillerde süslendiği ama boğazdan aşağı indirilmediği bir vakit gelecek.
Kur'an tutkunlarının az olduğu halde Kur'an tüccarlarının çoğaldığı bir zaman dilimi gelecek. İnsan sözüne değer verip uzatıldığı ama Kur'an'la yoğrulan namazların kısaltıldığı, kısa tutulduğu bir zaman dilimi gelecek. Arzulara tabi olunulduğu bir zaman dilimi gelecek. Maalesef biz işte o zaman diliminde yaşamaktayız. İbn-i Mesud radıyallahu anh diyor ki, Kur'an'ı ezberleyen kimse halk uyurken geceleri ibadet etmesiyle, halk yerken o oruç tutmasıyla, halk sevinçliyken o hüzün yüklü olmasıyla, halk gülerken o ağlamalarıyla, halk böbürlenirken o tevazusuyla tanınmalıdır. Kur'an'ı göğsünde taşıyan kimsenin gözü yaşlı, üzgün, aklı başında, yumuşak huylu, bilgili, ağırbaşlı olması gerekmektedir. Kur'an'ı göğsünde taşıyan kimseye hırçınlık, taşkınlık, şımarıklık, bağırıp çağırmak, kaba ve sert olmak yakışmaz diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Aziz dostlarım, Kur'an kişide amele dönüşmeli, eyleme dönüşmelidir. Kur'an'dan öğrendiklerimiz bizim hayatımızda bir ağacın meyve vermesi gibi meyveye durmalıdır. Bunlar olmadığı zaman kişide ahlaklı bir kişilik oluşmuyor. Kur'an hakikaten amel edildiğinde, okunduğunda, yaşandığında bir ahlaki kişilik oluşturuyor. Bir terbiye yöntemiyle terbiye ediyor ve onun terbiye ettiğini bu Kur'an terbiyesinden geçmiş diye görebiliyorsunuz. Kur'ansız yaşayan kişi kötü işlerle uğraşır. Niye? Çünkü onu bağlayacak olan hiçbir ahlaki ilke yoktur. Hiçbir kural yoktur. Dolayısıyla gerçekten kişi iman etmediğinden dolayı çok rahat bir şekilde ahlaksız davranabilir. İman ve iman ettiğimiz kitap bizi terbiye ettiğinde bir takım ahlaklarımız öyle gelişecektir. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten diyor ki, eğer kalp gözünün açık olmasını istiyorsan Allah Celle Celaluhu'nun ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye sözünü, hitabını işittiğinde ona kulağını dört aç. Çünkü ya o bir emirdir ya da bir şerri yasaklayan nehidir diyor. İman edenler cümlesini duyduğunda kulağını kabart, iyice dikkatle dinle. Eğer kalbinin, gözünün açılmasını istiyorsan diyor İbn Mesud. Çünkü o an Allah sana ya bir hayrı emrediyor ya bir kötülükten men ediyordur Allah. Sana hitap etti çünkü. Kur'an'ı böyle dinlemek gerekiyor aziz kardeşlerim. Yine sahabeyi anlatırken biz Kur'an'ın lafızlarını ezberlemek bize zor gelirdi diyor sahabi. Onunla amel etmek ise bize kolay gelirdi. Maalesef bizden sonrakilere ise Kur'an'ı ezberlemek kolay, onunla amel etmek zor gelmektedir.
Kur'an hükümleriyle amel edilsin diye indirildiği halde insanların birçoğu onun tilavetini amel edindiler. Bu bölümü bir daha söylüyorum aziz kardeşlerim. Kur'an hükümleriyle amel edilsin diye indirildi. Ama insanlar onun okunmasını amel edindiler sadece. Okuyup bıraktık, okuyup geçtik. Yasinleri, Tebarekeleri okuduk ve bıraktık. Hatimleri okuduk ve bıraktık. Oysa ki Kur'an hükümleriyle amel edilmek için gelmişti. Ümmü Seleme annemiz bir gün hizmetçisine saçını taratıyormuş. Mescitten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ya eyyühen nas hitabını duyuyor. Saçını taratmayı bırakıyor, hemen örtüsüne bürünüyor ve mescide koşuyor. Geri döndüğünde hizmetçi diyor ki anneciğim seni bu hale getiren neydi? Niçin bu kadar koştun? Ne diyordu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam özel olarak? Allah Resulü ey insanlar diye hitap etti. Ben insan değil miyim diyordu. Ben o insanların içerisinden bana hitap edilenden mahrum kalmak istemem diyordu Ümmü Seleme annemiz. Aziz dostlarım, işte Kur'an'ı dinlerken Kur'an'ın hitaplarına bana, sana bizzat hitap ediyormuş gibi dinlemek gerekmekteymiş. Böyle dinlediğimizde Allah Celle Celaluhu'nun muhatabı oluyoruz ve o ayetlerle, hükümlerle mükellef oluyoruz inşallah. Musa el-Eş'ari bir gün Kur'an hafızlarını bir araya toplamış. 100 kadar hafız. Onlara nasihat ediyor. Diyor ki bu Kur'an var ya, sizin bu Kur'an'dan ecriniz vardır. Ezberlemişler, okumuşlar, anlıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Ama aynı zamanda bu sizin sırtınızda büyük bir yüktür. Bunun farkına varın diyor. Kur'an'a tabi olunuz. Sakın Kur'an sizi arkanızdan takip etmesin. Kim Kur'an'a tabi olursa Kur'an onu cennete indirir. Allah korusun kim de ki Kur'an onu arkasından takip ediyorsa onun ensesine vurur ve onu ateşe atar diyor. Aziz kardeşlerim, o kadar büyük bir söz ki gerçekten. Kimin ki Kur'an arkasından takip ediyor, yani önümüze koymamız gereken Allah'ın kitabını, hükümlerini arkamıza attıksa Allah korusun, Kur'an arkamızdan geliyorsa o kişiyi cehenneme odun eder Kur'an. Allah muhafaza. Onun için aziz kardeşlerim, Kur'an'a hürmeti sadece öpüp başımıza koyularak algılamayalım. Okumayı da algılamayalım. Bunlar da hürmet mi? Tabii ki hürmettir. İkrime radıyallahu anh mushaf sahifelerini alıyor, yüzüne gözüne sürüyor, ağlıyormuş. Rabbimin kitabı diyor, ağlıyormuş mübarek. Elbette ki Kur'an'ın bu yönü de var bizim için. Duygusal bir bağımız da var Kur'an'la elbette. Ama Allah'ın bizden istediği onu önümüze koyup kılavuz edilmek ve onun hükümleriyle amel etmektir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimize kavuştuktan sonra aziz kardeşlerim, Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam'ın Medine'de buram buram kokan sahabeyi her bir köşede köşe bucak ağlatıyor. Bu zamanlarda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Allah Resulü'nün hasretiyle evinde duramamış, çıkmış Medine sokaklarında tur atıyor. Hazreti Ömer de aynı dertten dolayı muzdarip, o da Allah Resulü'nün özlemiyle o da aynı dertten dışarıya çıkıyor ve bunlar karşılaşıyorlar.
Ne oldu? Vallahi Resulullah'a olan sevdam kımıldadı, hasretim kımıldadı, içeride duramadım diyor Hazreti Ebubekir. Hazreti Ömer de aynı dertten ben de dışarıya çıktım diyor. Ve diyorlar ki Allah Resulü Ümmü Eymen'i zaman zaman ziyaret ederdi. Resulullah'ın ziyaret ettiğini biz de ziyaret edelim diyorlar ve Ümmü Eymen'e ziyarete gidiyorlar. Ümmü Eymen Resulullah Aleyhisselam'ın anamdan sonra anam dediği kadındır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı büyüten anadır aynı zamanda hizmetçisi olarak. Ümmü Eymen'i ziyaret ediyorlar. Gidiyorlar, Ümmü Eymen bunlardan daha çok ağlıyor. Bunlar ağlar vaziyetteydiler Allah Resulü'nün özlemiyle, hasretiyle. Ümmü Eymen bunları görünce daha çok ağlamaya başlıyor. Diyorlar ki ey Ümmü Eymen niye ağlıyorsun? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği yerin buradan daha güzel olduğunu bilmiyor musun? Allah'ın ona ne mükafatlar verdiğini bilmiyor musun? Dediklerinde Ümmü Eymen annemiz diyor ki ben Allah Resulü'nün gidişini ağlamıyorum. Vallahi biliyorum ki onun yeri buradan daha güzeldir. Fakat ben gökten vahiy kesildi, ona ağlıyorum diyor. Kardeşlerim, bu ne kadar büyük bir cümleydi. Gökten vahyin kesilmesini ağlıyorum diyordu. Bizim evimize vahiy indi mi? İndiyse şu anda devam ediyor mu? Yoksa Allah korusun kaç gün, kaç hafta, kaç ay, kaç yıldır vahiy kesildi mi bizim evimize, gönül hanemize ya da yuvalarımıza kesildi mi acaba vahiy? Eğer böyleyse Ümmü Eymen gibi bu ağlamaya değer bir şeydir gerçekten. Vahyi kendimize kesmeyeceğiz. Muhammed İkbal'in dediği, babasının dediği gibi vahyi sana yeni iniyormuş, nazil oluyormuş gibi oku. İşte bu şekilde okuduğumuz zaman Allah'ın izniyle bu vahiy bize çok kılavuz olacak, çok faydalar verecektir kardeşlerim. Evet, aziz dostlarım, bir fetva paylaşacağım. Sonra da Cengiz Numanoğlu'ndan birkaç mısra Kur'an'la alakalı okuyup bitireceğim inşallah. Oruç tuttuğu takdirde eğer kendisine veya çocuğuna zarar gelme ihtimali varsa hamile affınıza sunuyorum ve emzikli bir anne, bir kadın da oruç tutmayabilir. O da aynen oruç tutmayanları tutmaya elverişli olmayanlar arasına dahil edilmiştir. Burada bir nükte paylaşayım kardeşlerim. İnşaatta ağır işte çalışan bir kardeşime çalıştığı iş daha ağır gibi görünüyor. Emzikli bir annenin çocuğu emzirmesinden. Ama o taş topraktır. Olmasa da olur. Yarın öbür gün olsa da olur. Ama çocuk bir insandır. İnsana verilen hizmet aksamamalıdır. Allah insana değer veriyor. Taşa toprağa değil. Evet. Hayatı Kur'an'a sorsaydık ne olurdu? Birkaç mısra paylaşacağım kardeşlerim. Kur'an'a sorsaydın eğer. Önce insan kimliğini alırdın. Sonra irfan adresini bulurdun ve Allah'ın halifesi olurdun. Kendini Kur'an'a sorsaydın eğer.
Hak dinine hurafeler katmazdın. Zanlarla hükmetmez, küfre batmazdın. Dünya için ahireti satmazdın. İslam'ı Kur'an'a sorsaydın eğer. Kalbin kararmazdı öfkeyle, kinle. Savaşırdın önce kendi cehlinle. Alay eder miydin bu yüce dinle? Haddini Kur'an'a sorsaydın eğer. Hele gör o cimri zengin kimseyi, korkar fakirlikten sıkar keseyi. Bilirdin veren bu vesveseyi, şeytanı Kur'an'a sorsaydın eğer. Evlat yetiştirdin bin türlü nazla, hiç tanıştırmadın oruç namazla. Yine bakar mıydın maziye hazla, vebali Kur'an'a sorsaydın eğer. Söndükçe gün be gün Allah inancı, özünde başladı bir büyük sancı. Olur muydu ana, oğul, yabancı? Saygıyı Kur'an'a sorsaydın eğer. Her musibet aslında bir ikazdı. Görmedin mi nefsin verdikçe azdı. Bu servet gemisi yoksa batmazdı. Zekatı Kur'an'a sorsaydın eğer. Bayramdan bayrama secde etmekle kurtuldum diyorsan hükmünü bekle. Borcu siler miydin bu iki çekle? İbrayı Kur'an'a sorsaydın eğer. Başka geçit vermez bu yol bu devran. İlle de, ille de, ille de Kur'an. Vallahi durmazdın sıratta bir an. Kur'an'ı Kur'an'a sorsaydın eğer. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.